Bayağı oldu.
Merhaba herkese, kolay gelsin.
Merhabalar. Öncelikle çok mutluyuz. Tüm takım arkadaşlarımızı kutlayalım. Tabii ki e, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. E, serimiz devam ediyor. Bunu bozmaya niyetimiz yok. Gerçekten çok iyi bir mücadele vardı saha içerisinde. E, çok da güzel atmosfer vardı. E, taraftarlarımıza armağan olsun.
Müsaadenle şu devam ettirmek istiyorum. Çok özür diliyorum. Yani senin için şey diyorlar, e, performansı düştü, iyi değil diyorlar. Yani böyle bir şeyler var. Sen ne diyorsun yani, kendini nasıl görüyorsun, ne anlamda görüyorsun?
Ya şimdi şöyle, eleştiriler tabii ki de olacaktır. Yani çok fazla eleştiriler oluyor. Ya bunlar beni çok ilgilendirme, ilgilendirmiyor açıkçası. Ben sadece kendi performansıma bakıyorum. Kendi e, kendime çok vakit arı- ayırıyorum. Yoğun bir sezondan geçtim ama dediğim gibi Galatasaray'da oynadığım sürece eleştiriler olacaktır. Ben kendi açımdan hiçbir sıkıntı görmüyorum açıkçası.
Barış, çok farklı mevkilerde forma giyiyorsun. Sol bekte başladın, sağ bekte devam ettin. Onun öncesinde de çok fazla bu mevkilerde forma giydin. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl buna adapte olabiliyorsun?
Ya şimdi aynı şeyleri tekrar söylemek istemiyorum. Ee, burası Galatasaray. Bu formanın yükü çok fazla. Ee, hocam bana şans veriyor. Ben hırslı bir çocuğum. Ee, hiçbir zaman korkmadım. Ee, mücadele etmeniz lazım. Ee, kötü oynayabilirsiniz ama kötü koşamazsınız. Burası Galatasaray. O yüzden bugün bana sol bek, yarın sağ bek verir. Ama ben hücum oyuncusuyum. Hocamın kararı. Hocam da e, iki gün önce bir operasyon geçirdi. Ona da buradan e, geçmiş olsun dileyim. E, burada bizi yalnız bırakmadı. Bizimle beraber oldu. Çok farklı bir hoca. E, onun güveni bizim için çok önemli. Ona da buradan tekrardan geçmiş olsun diliyorum.
Burhan Can Bey, buyurun.
Barış, tebrikler öncelikle.
Eyvallah.
Ee, bir de kulağında bir çizik var, onu merak ettim. Ee, <laughs> onu sorayım. Ee, son haftada bir görüntü gündeme geldi. Biz senin nasıl bir insan olduğunu biliyoruz.
Ya.
Senin de bir açıklama gerekliliği duymanı...
Bunu açıklayacaktım.
Evet.
Aç- açıkçası aslında e, o yüzden Ege abiyle konuştuk. Lütfen bir konuşmak istiyorum. E, sağ oyundan çıktığımda sahaya doğru gelirken kenarda e, bir kardeşimize çok tatlıydı. Yani ona forma vermek istedim. İçimden geldi. O sıra tam geçerken güvenlik abimizle e, çarpıştım. <laughs> Yani gerçekten aklım almıyor. E, öyle bir şeye yormuşlar. Ya ben burada e, BarışAlperYılmaz olarak bizi izleyen e, çok fazla genç sayıda kardeş kardeşlerimiz var. Bizi örnek almaya çalışıyorlar. E, imajımı kötülemeye çalışıyor ama ben e, benim için çok umurumda değil. E, ben onlara iyi bir BarışAlperYılmaz imajı vermek istiyorum.
Bir de Geleyim. Ee, Kerem her maçta gol atıyor. Onu da bir değerlendirir misin?
Vallahi süper. Vallahi Kerem maşallah var, gerçekten çok iyi ilerliyor. O gol attıkça biz de burada mutlu oluyoruz açıkçası. Ee, herkesin kendi hayalleri, hedefleri var. O da peşinden devam ediyor. Gerçekten onun adına çok seviniyoruz.
Tamam. Son soru olsun Çağatay Bey.
Medyada yorgun olduğunuza yönelik çok fazla yorum yapılan, bugün en çok ikili mücadeleye giren ve kazanan futbolcu sizsiniz. Geçen sezonda yetmiş maça çıktınız, uzun bir sezonu geride bıraktınız. Yorgun olduğunuzu düşünüyor musunuz? Bu yorumlara katılıyor musunuz?
Ya şimdi yoğun bir tempodan çıktım. Ee, zaman zaman istediklerimi yapamıyorum. Ee, ama e, tabii ki de biraz dinlenmeye ihtiyacımız var. Gerçekten kolay değil. Üst üste maçlar oynuyoruz. Ee, bu süreçte çok dinlenmeye çalışıyorum açıkçası. Ee, dinleneceğiz, devam edeceğiz bu şekilde.
Teşekkür ederiz Barış. Çok sağ ol.
Teşekkürler, iyi akşamlar, sağ olun.
Çantanı al, çantanı al.
Ha, o da şey ya, egzama ya.
Egzama.
Şapka güzel ya. Şapkanın anlamını biliyor musun?
Neyi?